Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oda turu çekiyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman bu güzel çıkarmalı kapımızdan geçelim. Bu da bu şekilde benim çıkarmalarım var. O zaman haydi girelim. Arkadaşlar burada benim resim köşem var. Bakın şu şekilde. Burada e, bunlara bir tane, ben bunları yapılışını da çektim. Hemen kartlardan o videoda ulaşabilirsiniz. O zaman devam ediyoruz. Burada da ojelerle yaptığım bir resim var. Burada Among Us çizdim. Buraya da en sevdiğim karakteri çizdim. yüz aboneye özel bir video yaptım. Ay video yaptım diyorum, resim yaptım. Burada da e, sakızlar var. Lol bebekleri çıkıyordu. Onları biriktirdim. Buraya yapıştırdım. Burada hayvanları koruyalım diye öğretmen bir resim istemişti. Onu yaptım. Buraya astım. Burada arkadaşım çizmişti. Bunu ben çizdim. Burada da Harley Quinn'in bir resmi var. Bunu Batuhan diye bir arkadaşım çizdi. Bunu ben kendim çizdim arkadaşlar. Bunu da kendim çizdim. Diğerini de kendim çizdim. Evet arkadaşlar, resim köşemiz bu kadardı. Şimdi burada böyle çıkarmalar var. Devam ediyor ama bu dolap normalde burada değildi. Arkasında kaldı çıkarmalar. Neyse. Bakın burada bir tane saatim var. Böyle kuşlar var. İki tane muhabbet kuşuna benzer bir kuş. Pembe bir çiçek var. Böyle pembe bir saat yine benim en sevdiğim <laughs> renk. Arkadaşlar burada da böyle stickerlar var. Burada dolabım var arkadaşlar. Arkadaşlar burada böyle dolabım var. Burada da böyle böyle kışlık kıyafetler ve altlar. Böyle eteklerim ve okul eteklerim ve okul altlarım var. Bir de askılı kıyafetlerim var. Kıyafetlerim var. Askılı kıyafetlerim. Burada da böyle karışık burası, bilmiyorum burayı. Burada elbiselerim var. Yaz elbiselerim. Yazlık olduğu için kaldırdık. Kışlıkları dolabına koyduk. Bunlar normalde dolabımdaydı. Burada da yine bazı kıyafetlerim var. Orada yine bazı kıyafetlerim var. Şimdi dolabıma geçiyoruz. Arkadaşlar burada benim oyuncağım var. Bunu arkadaşlar klipte kullanmıştım. Bunu aldım klibinde. O elbisem var. Burada böyle yine başka bir elbisem var. Burada böyle bir elbisem var. Burada da düğün videomda giydiğim elbisem var. Burada boy. Arkadaşlar bu şekilde işte elbiselerim falan, pantolonlarım falan var. Burayı kapattık. Burada da kırtasiye çekmecem var. Burada böyle bizim sınıfın şeyi, dergisi falan. Dergi değil de onun adı, neyse. Burada İngilizce kelimeler var bunda arkadaşlar. Bakın mesela bir örnek vereyim. Bu nasıl açılıyor be? Neyse ben bunu açmayı bilmiyorum arkadaşlar. Bunu boş verelim. Burada e, kaçıncı sınıfı? üç A sınıfının defterleri var ya. E, burada bir kalem kutum var. Bir tane daha kalem kutum var.
Burada Muratcan abimin kalem kutusu var. Burada bir tane daha kalem kutum var. <laughs> Bayağı kalem kutum var ama bu kalem kutuların yeri boş değil arkadaşlar. Biz bunu alalım koyalım yerine. Evet, bu kırtasiye çekmecem de bu kadardı. Şimdi hemen asıl kalem kutunun olduğu yere geçiyoruz. Bunlar buraya sığmamış arkadaşlar. O yüzden bakın burada böyle bir kalem kutum var. Burada böyle bir kalem kutum var. Burada <laughs> böyle bir kalem kutum var. Burada böyle bir kalem kutum var. Bunun neden burada olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Koyalım. Arkadaşlar bu kadar çok kalem kutum var. Bunlar neden var bilmiyorum. Ama ben kalem kutuları çok seviyorum. Çünkü şirin şirin üstüne şeyler var. Burada arkadaşlar benim defterlerim var. Şu anda kullandıklarım. Burada da e, kitaplarım var. Matematik, fen, Türkçe, müzik. Bu, bu kitap neydi be? Ha, insan hakları, din kültürü, İngilizce falan filan işte. Burada da çalışma kitaplarım var İngilizce. Burada da İngilizce ve e, ödev kitaplarım var. Pardon, burada İngilizce çalışma kitabım var iki tane. Burada da ödev kitaplarım var. Ödev verilen kitaplar. Burada da çalışma kitaplarım var arkadaşlar. Burada da okuduğum kitaplar var. Normal kitap. Bunlar neden burada yine bilmiyorum. Neyse devam ediyoruz. Burada böyle bir tane resim defterim var arkadaşlar. Günlüğüm var şu şekilde. El sıvı kitli. Arkadaşlar bir tane bir dakika şu ne? Neyse arkadaşlar kaç dolarını? Aa, solo testim var. Ve üç, üçüncü sınıfa giderken yaptığım bir taş var şu şekilde. Unicornları çok sevdiğim için yine bir unicorn yapmıştım. Bir de bileklik kutum var. Neyse bir dakika. Heh. Bir şu şekilde bir defterim daha var. Şimdi burası yani böyle kırtasiye denilebilir, öyle bir şey. Burada da güzellik yerim var. Burada arkadaşlar benim kankam Esila. Ona özel bir şey yaptım. Esila B F F kutusu. Esila'nın bana e, hediye ettiği şeyler, bakın bu şekilde bir miniş hediye etmişti. Böyle bir kalem arkalık hediye etmişti. Ben ona şöyle bir resim çizdim ve kendimde saklıyorum. Ve bir de B F F kolyemiz var. Şu şekilde göstereyim bir dakika. Şu şekilde bir B F F kolyemiz var. Buna Esila özel bir kutu yapmıştım. B F F kutumuzu da kaldırıyoruz. Şu şekilde bunu ben yaptım bu arada arkadaşlar. Şimdi burada da böyle güzel bazı böyle şeylerim var. Bunu kutuyu neden yaptığımı anlamadım. Şu şekilde bunları konuşamadım ve buraları şeyden yaptım. Ojeden. Bu farklı bir ojeden, bu farklı bir ojeden. Açıyoruz. Burada bir böyle bir toka var arkadaşlar. Burada yine bir toka var arkadaşlar. Burada bu sefer şöyle açılıp kapanma bir toka var. Bunu çok seviyorum. Burada bu şekilde bir toka var. Burada benim en sevdiğim kolyem var. Burada günlüğümün anahtarı var. Hemen günlüğün anahtarını da göstereyim. Bu şekilde ve diğerleri de bu şekilde arkadaşlar. Hemen burayı şu şekilde yapıyoruz. Devam ediyoruz bu kısma. Burada benim dezenfektanlarım var. Dezen-, yani kolonya ve dezenfektanım var.
Arkadaşlar burada benim el kremim ve yani el kremi olarak da kullanılıyor. Yüz kremi olarak da kullanılıyor. Vücut kremi olarak da kullanılıyor. Bakım kremi olarak da kullanılıyor. Yine aynı şekilde bir de bu şekilde bir kremim var. Şu şekilde bir tokam var. Burada benim saçlarım var. Gelin bakın arkadaşlar. Ee, şu şekilde böyle saçlarım var. Renkli saçlarım. Burada da arkadaşlar şu şekilde kendi ördüğüm, kendi yaptığım bileklikler var. Burada bileklikler var sadece. Burada da şu şekilde tokalarım var. Şimdi anlayacaksınız. Şu şekilde tokalar. Arkadaşlar burada da iki tane olan tokalar. Mesela bakın. İki tane ikiz tokalarımdan var. Bir dakika. Buraya bunlar karışmış. Hemen koyuyoruz. Burada da şu şekilde tokalarım var. Burada da e, şu, bunlar ne deniyor bilmiyorum ama şu şekilde lastiğe benzeyen tokalar var. Burada da lastik tokalarım var. Bakın şu an şu şekilde. Burada da böyle karışık böyle kalanları koydum. Böyle pek kullanmadığım bazı şeyler var. Şimdi geçtik buraya. Burada benim en sevdiğim bir tacım var. Bu çok kötü kırılmıştı arkadaşlar. Ben bunu o kadar çok seviyordum ki tamir ettik. Burada kullandığım oje var. Çok sevdiğim bir oje. Burada makyaj fırçalarım var. Burada da lipstiklerim var. Gelin arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada bir dakika dur, bu ne? Bu da mate lipstick arkadaşlar. Bir dakika dur göstereyim. Ha, bu da bu şekilde bir lipstick. Burada Nivea'nın bir lipstick var. Gratis'ten aldığım iki ürün var şu şekilde. Arkadaşlar ve bu silgi arkadaşlar. <laughs> Bu ruj veya bir şey değil, bu bir silgi arkadaşlar. Ama ben bunu çok sevdiğim için buraya koydum. Neyse bu şekilde lipstiklerim var. Şu anda arkadaşlar her yeri dağıttım. Gerçekten o kadar kötü bir şey yaptım. Burada da klasik bir lipstik var. Markasını bilmiyorum. Burada telefon kutusu var. Burada da kolyelerim var arkadaşlar. Bakın böyle pembe, mavi, siyah, beyaz, yine bir mavi. Falan öyle kolyelerim var. Burada da yine şu şekilde falan bir tokalarım var. Burada benim eldivenim var arkadaşlar. Bu eldiven. Burada da okul için kullandığım tokalar var. Burada da evde kullandığım tokalar var. Ben buradan seçiyorum. Çünkü bunlar böyle karma karışık olunca böyle seçmek birazcık uzun sürüyor. Burada da yine şunların devamı var ama büyükleri bu sefer. Bakın arkadaşlar mesela bir şuna bakın, bir şuna bakın. Büyükleri bunlar. Başka bir de şu var. Ee, bu böyle yeşil bir tane dudak mı şey bilmiyorum bu arkadaşlar. Annem buraya ben bunu neden getirdiğimi de bilmiyorum. Burada benim bir parfümüm var. Şu şekilde. Telefon kabı gibi kap var ya. Bu şekilde bir parfümüm var. Parfümümü de koyduk. Burada benim bir çöp kutum var arkadaşlar. Böyle tatlış bir çöp kutum var. Masam bu şekilde bir uzaktan bir gösterelim. Burada da benim arkadaşlar mikrofonum var.
Şimdi kalem kutumu gösteriyorum arkadaşlar. Bakın burada benim sık sık kullandığım ve okul için kullandığım bir kalem kutum şu şekilde. Ben e, bunlarla bir video çekmiştim. Onu da izlemeyi unutmuyorsunuz kartlardan. Bu benim en çok kullandığım kalemim. O yüzden burada bu. Kendim yaptığım bir uç kutusu. Bu şekilde yani şeyler arkadaşlar. Hadi o zaman şey geçelim. Bunun adı neydi ya? Ha. Burada benim biriktirdiğim bir silgi kutusu ve kalem tıraş kutusu var. Hemen onu inceleyelim. Bunun da videosunu izlemeyi unutmayın. Bununla bir alakalı video vardı. Arkadaşlar bakın benim B F F silgim var. Kendim yaptığım yine. Bunu ben neden kanka kutusuna koymadım ki? Ben bunu kanka kutusuna koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde B F F silgim var. Allah. Arkadaşlar şeyler gözüküyor mu şu kırmızı B F F yazıları? Arkadaşlar eğer gözükmüyorsa alttan bunun videosu var. Bunun videosuna ulaşıp bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Burada yine kötü bir silgim var. Bu benim değişik kötü bir silgi işte. Burada benim kendim yaptığım bir silgim var. Bunu da nasıl yaptığımı aşağıdaki videomdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, heh, burada bir de boya kalem kutum var. Şu şekilde rahatça alıp boyamak için. Kalem kutularla uğraşmamak için de benim arkadaşlar bayağı bir kalem kutum varmış. Ee, burada, <laughs> burada arkadaşlar bir tane benim saç spreyim var arkadaşlar. Bunu pek kullanmıyorum ama pek kullanmıyorum ama okul için işime yarıyor. Şimdi şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Burada benim sık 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 kullandığım oyuncaklar var arkadaşlar. Bu oyuncakların böyle minik en sevdiğim malzemeler. Bakın şu şekilde, şu şekilde. Bakın e, Barbie'nin bir günlüğü var. Şu şekilde. Bu şekilde de bir şey var. Bunun aynısından yani benzerinden bende bir tane daha vardı. Tabii ki de B F F'ime hediye ettim. Ee, burada da böyle değişik bir kutu işte. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Elsa'nın kıyafeti var arkadaşlar burada ise. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Alttan kanalıma abone olmayı, Nisa Güldiken, Yiğit Hoca, Muhammed Karaman ve Esra Esra Karaca'nın kanalına aşağıda açıklamadan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Üstte de etiketledim. Onlara da abone olmayı unutmuyorsunuz. Benim kanalımda abone olmayı unutmuyorsunuz. Açıklamada benim de kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, evde kalın, hayatta kalın.